Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Glitchtale videosuyla daha birlikteyiz. Bugün Glitchtale ikinci sezon üçüncü bölümden devam ediyoruz. Evet, hepinizin beklediği o çok epik bölümmüş. Bilmiyorum ben tabi de. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsan benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. İyi seyirler diliyorum. Bay bay. Sadece önce söylediklerim için özür dilemek istemiştim. Geri dönme yeteneğime her zaman yaptığım hataları düzeltmek için güvendim. İşleri daha iyi yapmak için bunu aniden arkamda bırakmak zor oldu. Sadece kimsenin zarar görmesini istemedim. Senin zarar görmeni istemedim. Yani... Beni affedecek misin Sans? Hı? Kendine niye şapıldak atıyorsun? Bu işe yaramayacak. Aa, aa, uyarmaya geldi. Asriel iyi misin? Ne oldu? Betty Asriel'la düdükledi çünkü. Sans nerede? O yok artık. Unut onu. Kurumuş boğazım mı be? Kararlı kalmaya çalışıyorum. Aga be. Bunu Gaster'a söylemeliyiz ve diğerlerine. Birisine zarar vermeden önce. Betty birisine zarar vermeden önce. Ya buna da pamuk şeker dedik. Ne çıktı ya? Pamuk helva çıktı. Kumu, enerjini beni eğlendirmek için harcama.
Hmm.
Onu diğer has- onu diğer hasatlarımız için korumamız gerekiyor. Bu ruh yeterli mi? Ondan hala büyü içebilir misin? Evet. Bu plana başlayabileceğimiz kadar güç var anlamına mı geliyor? Başlama vakti Kumu. Ne planı ya? Yine ne planı ya? Of. Onunla şimdi konuşmam gerekiyor.
Miss?
Geçme...
Miss?
Geçmene izin veremeyiz bayan. Bize emir verildi.
I know.
Benden mi? Evet, biliyorum.
Hmm.
Şimdi iki canavarla da konuşmam gerekiyor. Lütfen.
Eyvah. Bu kadın ya, bu Grey de ha, şerefsiz bu bak. Bak bu da hain. I'm sorry. Senin için çok önemli birisini aldım. Beni affetmezsen anlarım ama bu eski kral özür dilemek istiyor. Asgore.
I... Uh...
Asıl özür dilemesi gereken kişi benim. Çok kötü bir şey yaptım. Ve buraya yardımını istemeye geldim. Herkes büyük tehlikede. Bu pişman mı oldu yaptığından? Senin Allah belanı versin kadın ya. Sans öldü senin yüzünden. Bir canavar benim yüzümden öldü. O bir iskelet miydi? Kısa olan mıydı?
Mm-hmm.
Evet öyleydi. Papyrus haklıydı. Benimle gel. Onun kardeşine bir özür borçlusun.
Papyrus?
Papyrus, birisi seninle konuşmak istiyor. Bu, Sans hakkında.
Hmm.
Bu önceki gecede hissettiğin konusunda haklıydın.
Mm.
Biliyorum ama bunu yapan insan değildi. Ama ben olmasaydım o yaşıyor olacaktı. Evet, doğru. Gerçekten üzgünüm. Affedilmeyi hak etmiyorum. Bunu sana nasıl yapabildiğimi bilmiyorum. Geri dönmeyi dilerdim ve...
You.
Sen de çok şey yaşadın değil mi? Bunu çekip öpecek sandım.
I forgive you.
Seni affediyorum.
Thank you.
Papyrus nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl hemen ya? Kan davası yok mu kanka? İnanamıyorum sana. Oh, burada ne oldu?
Gaster.
Gaster beni önceki gün aradı ve bana Sans'tan söz etti. O kendini iyi hissetmiyor. O nerede? Bu Sans'ı sormuyor değil mi? Gaster. Sandalyemi yağlasam iyi olacak. Dün gece canavarların yüzlerce yıldır görmek istediği yıldızların ölü alevlerden başka bir şey olmadığını fark ettim. Gaster'a bak, astronomik şey de yapıyor. Hey Doktor Gaster.
Bana bunu söylemeye geldiğine inanıyorum. Bunun hakkında şey, seni uyarmak zorundayım Frisk. Şu anki koşullarda bir şansın yok. Aynı zamanda korku, pembe ile aynı olan sadece bir kararlılık ruhu olabileceğini keşfettim. Korkunun sadece kararlılığı yenebileceği doğru olsa da sadece kararlılık korkuyu da yenebilir. Yani Frisk versus Betty. Efsane kapışma.
Frisk.
Endişelenme Frisk. Korkuyu, korku yenilebilen bir şeydir. Senin kararlılığın yenilmez. Senin sınırın yok çocuk. Unutma bunu. Tamam, Frisk en, en güçlümüz Frisk. Ama Betty de hain köpek. Şimdi. Ne yapıyor? Eyvah. Oha. Frisk. Gel bakalım. Çıkar çıkar göster ya. Vur masaya ya. Oh Asriel. Bu kılıcı hatırlıyorum. Bu senin yazık kafana. Sen ne yapıyorsun? Alphys. Git köyüne dön ya. Ona ne kadar vurduğumun bir anlamı yok. Şu şey her neyse yok olmuyor. Doğru.
No Frisk.
Slime. Mesele de bu Frisk.
Hmm.
Bu yeterince güçlü değildi. Oy, deli kavuç. Hayır, o değil, o değil, o değil. Bırakma kılıcını. Heh, hayal gördürtüyor. Sen ve Asriel okula gidip orayı kontrol etmelisiniz Frisk. Bu şey ne planlıyorsa bu lekeler şehrin her yerindedirler. Biz. Peki ya sen? Doktor Alphys ve benim bir planımız var. Bu şeyi durdurmak için. Başarısız olmayız. İnşallah. Başarısız olmam.
You all right?
Ah, ben iyiyim, teşekkür ederim. Asriel. Okula gitmemiz gerekiyor. Bu şeyler her yerde olabilir. Alphys, hazır mısın? Hmm, Betty de planına başlamıştı ama bizimkilerin de planı var. Planlar kapışsın. Betty eşeği. Eşek pamuk şeker ruhu. Neden çalıyorsun? Sadece aç şunu. Aga be, sans yok oğlum. Ama ya uyuyorlarsa? Şu an böyle eksik geliyor bana bu şu an. Yani gene sans yapmam lazım. Aha Undyne. Oy. Undyne'a da bulaşmışlar galiba. O slime'lar. Hey çocuklar.
Hey, sorry about this.
O merhaba Alphys. Kapı için üzgünüm.
Don't worry.
Aa, onun için endişelenme. Eyvah. Oy. E? Poppy, ne yapıyorsun?
Papyrus.
Yolumdan çekil. Eğer onu inciteceksen çekilmem. Sen ve ben bunu hissettik. Eğer bu kadın olmasaydı o hala yaşıyor olurdu. Doğru. Onu incitmek de onu geri getirmeyecek sonuçta. Yani bu da haklı bir yandan ama ve o üzgün. Gerçekten üzgün. Ya değil, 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 değil. Yardım etmeye geldi. Lan her hepinizi ispiyonladı, her şeyi o yaptı. Haklı olmandan nefret ediyorum. Ne? Tabi anlamadı orada.
I.
Ben kimi aradığını biliyorum Doktor Gaster.
Hmm.
Onun nerede olduğunu sana söyleyebilirim. Bu da U S B. <laughs> Teknoloji de bayağı ilerlemiş yani. İyi o zaman. bir gigabayt U S B'ye takmış her. Frisk, Asriel, sizi okulun önüne ışınlayacağım.
Hmm.
Eğer sorun olmazsa ben de onlarla gidebilirim Gaster.
Mm-hmm.
Tabii ki de olmaz ekselansları. Oo, krala bak.
Miss Undyne.
Bayan Undyne, en iyisi siz insanların iyi olup olmadığından emin olun. İnsanlar bu küçük canavarlara karşı çok savun savun savunmasızlar. Neden ben?
Hmm?
It's all right.
Sorun yok Undyne. Ben iyi olacağım. Ha, bunlar da. Hani.
Hmm.
Peki eğer öyle diyorsan doktor. Gidelim.
Hmm.
Geri döndüğün zaman işin bitince bizi beklersin.
Gaster bekle. Şlıp. Bir anda gittiler. Dikkatli olun. Asriel. Bunun sormak için doğru zaman olmadığını biliyorum ama bu olaylar bitince yakalamacı ol... Yakalamacı oyna mı? Olur baba. E durun bir ya. Orta... Oğlum Sans ölmüş. Betty slime'la her yerden çıkıyor. Okul tehlikede. Bunlar yakalamaca derdinde. Git buradan. Ay, okula da bulaşmış slime. Oo. Toriel'ın öğrencileri büyü yapıyor.
Hmm.
Bu kadar cesaretli olduğun için teşekkürler çocuğum.
Ah.
Şimdi git ve arkadaşlarınla güvenli bir yer ara. Ben bunun çaresine bakarım. Çekirdeğin büyütme tesisi. Alphys, talimatlarımı anladın mı?
Mm-hmm.
Evet ama e, eğer bunu aktif etmem gerekirse ve sen hala onun içinde olursan... Bu kapı kapanınca ne olursa olsun bunu açma. Aa! Bu sadece son çare bir önlem. O şey perişan varlığından silinene kadar odadan çıkmak için niyetim yok. Gaster'da kendini feda etme havası var. Sanki.
Doctor Gaster.
Doktor Gaster. O on saniye içinde girecek. Eyvah. Oo, epik bir yer bekliyor bizi galiba. Kapıyı kapat şimdi. Gaster ve Betty fight'ı mı geliyor? Yok edici o. Şarkı da geliyor. Senin Allah belanı versin ya. Sen var ya tatlıydın ya. Sen türünün ilkisin. Ve senin sonuncu olunda... Sinirli. Sinirli. Deli kavuç. Deli kavuç da... Deli kavuç da böyle rafadan yumurta kafa bu arada. Ay. Oy. Boşu kes. Gaster teme müziği. Bu şarkı... Oy.
Ama oy, Gaster ne yapıyorsun? Oğlum Betty'nin suratında herhangi bir endişeli bir ifade yok. Yani mutlu ya savaşırken bildiğin. Ama ne olursa olsun o odadan çıkamayacak. Yani imkansız. Küçük kız kardeşimi arıyoruz. Kantindeydi ama onu bulamadım. Ama o oda, yok edici odası tamamen kapalı.
Please.
Lütfen onu bulmamda yardım edin. O, o şeylerden bir tane daha geliyor. Slime adam, bırak şu insanların peşini. Aha, Frisk kral geldi.
Frisk!
Bu Frisk.
Help us!
Lütfen bize yardım et.
My sister.
Lily'yi arıyorum. Küçük kardeşim. Frisk'i yok edici odasına soksalar, ikisi Betty'yi tokatlasa, yani Gaster'la beraber.
Thank you.
Teşekkürler.
How?
Al işte, ama bu Lily'yi bulmaya gidiyor. Yani Frisk, bunu ben mi söyleyeyim kanka sana? Slime Lily'yi kovalıyor. Bu arada hala yani beklediğim kadar, abartıldığı kadar kaliteli efektler yok. Çizimler yok. Üzgünüm. Ne oldu orada? Birkaç kez daha. Hadi Gaster. Burada bitti çocuk. Bunu bitiriyorum. Oy. Bu hangi saldırı? Bu nasıl iki saldırı ya? Bu ne ya? Oğlum değişik değişik şeyler görüyorum. Ama çok iyi. Betty. Gaster'ın şu müziği çok cool değil mi ya? Çok havalı değil mi ya? Öyle saçların işte. Saçların öyle kızarmış ekmeğe döner ya. Avlı.
Lily!
Güzel sahne. Şu slime'lar artık bir bitsin.
Thank you.
Cam, thank you. Bu da koruyor kardeşini. Kumu.
Hmm.
Buradasın. E, yok edici odası burası ama. Eğer sadece şunu alabilirsem bir bir tane daha ruh aldı. Bu var ya. Rabafobia. Bu kelimenin birden fazla anlamı vardır. Burada korkunun sihrin korkusu olarak kullanılmıştır. Gaster şaşırdı. Ne oluyor? Nerede bu? Ne oluyor lan? Lan kendi elin o ya. Aa, avuçların içi delik değil şu an. Sadece plan B'yi kullanacağız. Herkes hayal kırıklığına uğrat. O. O nerede? Bu aile katili ya.
Hani bu kapıyı açmayacaktınız? Öldür onları Kumu. Bu ne bez... Ha. Bunu beyzbol topu atıyor sandım. Işınlayıcıyı kullan. Sen ve Gaster buradan git. Bu artifact sadece iki kişiyi ışınlayabilir. Ve bir planımız vardı. Eğer Gaster onu öldüremezse diye bir tuzak kurmam gerekiyordu. Ama sadece orada durmayı ve ne olacağını izlemeyi reddetti. Bu sefer korkağı... Oy Alfiz'e bak! Adam! Adam! <laughs> Ne? Kim demiş Alfiz korkak diye lan bak. Çabuk! Dikkatli ol. Alfiz yap hareketini. Aferin, yap bir şeyler. Tehlike silici aktif. Kumu'yu öldür bak ne oluyor. Öldür, çok sevinirim. Bu kalkan beni siliciden koruyacak. Sadece onları tanımlayacak. Bu silah önüne çıkan her insan ve canavarı yok eder. Güçlü varlıklar belirlendi. Siliş işlemine... Hadi ya, bu ne biçim alet ya? Oy. Ya Betty aile katili bu arada ya. Betty bir aile katili. Sans'ı da öldürdü. Gaster'ı da. Alfiz inşallah becerir ya. Evet, işe yar... Oha. İyi. Al işte. Sana kim bir canavar olduğumu söyledi. Ya da bir insan. Lan girmeyin şu odaya. Hepinizi öldürüyor işte ya.
Undyne'ı da mı öldüreceksin?
Trembling within the breeze, I can feel my soul is shaking. Even with a single blow, everything
Masadan bir bir ayrılıyor dostlar.
undone. Using every ounce of strength just to keep myself from breaking.
Çok felaket ya. Betty bu kadar nasıl güçlü bir biri ya. Bu şeytan ya. Bu nasıl bir karakter yaratmış ya? Bir de pembe yani.
Holding on to everything,
Gördüm dedim ne kadar tatlı, pamuk şeker gibi.
shatters. I will never let you pass, even when my tears
Undyne, sarı dişli hamsim.
beating with our hearts as one. Everyone I know is praying.
Seni yeneceğim.
I strike you down to
Yap ya da öl. Bence biri öldürsün şu kızı ya artık, Betty'yi. Aga be. Orada Undyne the Undyne oldu. Evet. Yani ama bilmiyorum, Betty de çok güçlü yani. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şimdilik size iyi seyirler diliyorum. Şuraya farklı Undertale içeriklerinin olduğu bir oynatma listesi bırakıyorum. Buradaki arkadaşlarımın da canlı yayından sizlere selam var. Linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.